Evet, herhalde yedi sekiz sene oldu. yedi sekiz senedir Begonvil çimlendirmeye uğraşıyorum. Her sene ufaktan böyle çabalarım oluyor. Bu sene ee, bu sene oldu olacak. Evet. Evet, çimlenen begonvilimizi şöyle gösterelim. Diğeri de çimlendi. Şimdi açmayacağım. Evet. Diğeri de çimlendi gördüğünüz gibi. Ee, bunu birkaç gün önce toprağa koydum. Suyun içerisindeydi. Henüz köklenmemişti. Her ne kadar buradan sürgü verse de ee, bu begonvil çubuğu köklenmemişti. Artık toprağın içinde birkaç haftaya da köklenecektir diye umut ediyorum. Ama iyi yolda. Burada da en başta direkt toprağa diktiğim begonvil dalları hafiften yeşermeye başladı. Bu da iyi yolda anladığım kadarıyla, gördüğünüz gibi. Evet.